Herkese merhabalar arkadaşlar. Red Kit YouTube kanalı olarak yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün bir elmanın iki yarısı modunu oynayacağız. Etkinliğin bitmesine tam 10 saat var. Bakalım 8 maçı hızlı hızlı galibiyet serisi yakalayıp tamamlayabilecek miyiz? Sizler de videoya geçmeden önce like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada biliyorsunuz ki Brawl Stars'a yeni başladık. O yüzden hatalarımı da lütfen yorumlarda belirtin. Shelly ile oynayacağım çünkü savaş topu arenası. Haritayı da şöyle gösterelim. Şimdi vakit kaybetmeden hızlı hızlı maçlara geçelim. Şimdi geldik. Sonsuz canımız varmış. O yüzden sıkıntı olmayacak. Böyle sağlı sollu sağlı sollu. Canımızı doldurmamız lazım. Abi canımızı doldurmamız lazım ama çok fazla hasar yiyoruz ya. Biz 11 level değil miyiz acaba şu an? 11 level olmamız lazım. Bizim arkadaş AFK gibi bir şey herhalde. Tamam. Kanka şöyle hızlı hızlı ben gol... Allah! Gol atamadık. Attım ona topu. Git at. Git at. Hop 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 hop. Bir dakika. Burayı alacağım abi. Tamam. Hiper şarjımız doldu. Sıkıntı yok. Aksesuarı bastım. Abi aksesuarı bastık ama boşa gitti. Ya bizdeki karakter. Yani bizim karakter değil de bizim takımdaki diğer çocuk. Lan ulti boşa gitti ya. Oto ataktan dolayı. Bizim adam attım topu. Abi bu çocuk ne vuruyor ya yandaki, karşıdaki. Ölmedim. Ölmedim abi. Bir dakika. Dikkatli oynayalım. Dikkatli oynayalım. Takım. Abi vursana çocuk artık. Öldürdü tamam. Hadi. Belki gider atar. Bizim yine hiper şarjımız doldu. Bir hiper şarj ulti yapmak istiyorum ama. Tamam. Çocuk at. At topu. At topu. Tamam çok güzel. Red Kit.
Son 12 saniye. Uzatmalara kaldık diye düşünüyorum. Abi nasıl bana vurabiliyorsun ya? Gerçekten o mesafeden nasıl bana vurdun? Tamam. Ultim var. Ulti at bana. At bana, ultim var. Tamam, çok güzel. İlk galibiyetimizi aldık. Geldik bir diğer maça. Şimdi aksesuar bastı abi. Tamam. Abi boşa gitti. Ah. Ya son anda var ya, adam ulti attı, böyle üstlerimize zıpladı ya. Biz kaybettik burayı, kaybettik. Kesin kesin. Yani bizim takımdaki çocuk diğeri aksesuar basmışken üstüne doğru gitti böyle saçma sapan. Ultisi boşa gitti. Abi beni tuttu. Tamam. Hadi. Tamam, çok güzel. Bizim adam attı. Helal sana. Ultim var. Ulti oyunu yapabilirim. Dur. Ultiyi saklayacağım abi. Böyle dikkatli kullanmam lazım. Tamam. Tamam tamam. Güzel. Bizim çocuğu korudum. Abi bana nasıl değebiliyor ya? Nasıl değebiliyor ulti ya? Kaybettik. Geldik bir diğer maça. Şimdi güzel. Tamam. Yine vurduk. Güzel, fena değil. Şunu da tamam, patakladık. Tamam tamam tamam. Ölmedik ölmedik. Tamam. Yakaladık bu çocuğu. Abi çok güzel. Tamam. Bizim çocuk attı. Helal Riton. Şimdi tamam, ultimizi doldurduk. Hiper şarjımız var.
At bana topu. At bana topu. Allah, tamam, çok güzel attım. Kazandık. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Burada knockout modu oynayacağız. Haritamız bu şekilde. O yüzden Brock karakterini tercih ettim. Vakit kaybetmeden tekrar maçlara geçiyoruz. Şimdi bizim karşı takıma göre menzilimiz bir hayli yüksek. O yüzden burayı rahatlıkla alabileceğimizi düşünüyorum. Öldük abi. <laughs> Ölmedik ama ölmekten beter olduk. Şöyle. Uf. Çok güzel. Bir tane şöyle. Tamam, tamam, tamam. Ölmüyoruz, ölmüyoruz. Sıkıntı yok. Çok güzel abi. Son anda. Ultimiz var. Daha henüz aksesuar dahi kullanmadık. Arkadaşlar. Abi çok kötü oldu. Ultiyi niye atmadım ki ben? Hadi oğlum. Bizim adam yapar mı bir şeyler? Hadi. Helal. Helal. Oğlum ne yapıyorsun ya? Demila. Lan, aa bizim Tamam, tamam. Yandı. Yandı. Dur. Ölmedim en azından. Tamam, tamam, onu öldürdüm. Canımızı fullleyelim. O şekilde hareket edeceğim. Şimdi şunun maksat aksesuarını kırmak olsun. Tamam, şuna bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. 10 numara bir vuruş. Şimdi geldik bir maça daha. Bu sefer yanımızdaki çocuk Piper sanırım. Oy, çok güzel. Ben şöyle yandan darlıyorum bunu. Tamam. Çok güzel lan Johan. Aksesuar bile kullanmadık. Ha, bizim çocuğun ultisi var. Tamam. Abi bak ikimiz nasıl indirdik. Belli bile değil. Tamam. Bunu da ben aldım. Çok hızlı güzel bir maç. Şimdi geldik 3. aşamaya. Burada basket savaşı yapacağız. Haritamız bu şekilde. Ben de Bo karakterini seçtim. Tekrar maçlara geçiyoruz. Tamam, topu onlara doğru attım abi. Bizim çocuk ne yapıyor? Of, ben öldüm. Bizim çocuk ne yapıyor bilmiyorum ama ben katledildim. Tamam, güzel güzel. Bizim oğlan. Keşke burada Bo alsaydım ya. Abi bu ne? Beni paramparça ettiler. Tamam, çok güzel kill aldık. Bizim çocuk da golü attı. Şimdi Abi ben ölüyorum. Ölüyorum. Ya bizdeki çocuk bir tık sıkıntılı gibi ha. Oğlum nasıl? Aa, Kaktüs Boy'un attığı baskete bak. Attım. Bizim oğlanı attım. Bizim oğlan. Bizim oğlan. Ah. Ah ah ah. Attım. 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 Helal. Helal bana. Kendi kendime tebrikler. Abi bak adama elimden geldiği kadar hasar verdim. Lütfen bizim çocuk. Hangi karaktersin bilmiyorum ama bir şeyler yapman lazım artık. Yani bir şeyler yap ve bize... Ulti boşa gitti. Ulti boşa gitti. Hadi bizim oğlan. Hadi deli oğlan. Of tamam. Tuttuk tuttuk topu. 10 saniye. Ben kaçacağım abi. Tamam. Abi <laughs> son anda kestim ve maçı bitirdik. Geldik son maça abi. Şimdi gel at bana. At bana. Atamadık. Basket. Atamadım. Basket. Tamam. Zeynep at onu. <laughs> Zeynep hadi. Helal Zeynep. Ben atmayacağım abi basket falan. Ben dur adamları kovalayıp keseceğim yani. Abi ben öldüm. Hadi Zeynep yaparsın. Zeynep. Zeynep'ten mükemmel bir sayı. Hadi Zeynep. Zeynep. Olmadı. Şimdi. Tamam, El Primo'nun ultisi boşa gitti. Karşıda bildiğim karakterler olduğu zaman çok hoşuma gidiyor. Zeynep.
Hadi kestim. Zeynep atarsın. Rahatça bir sayı. Zeynep'ten 2 puan daha haneye yazıldı. 4-0. Daha önce hiç üçlük atmadım. Şöyle. Tamam. Zeynep. Zeynep'ten harika bir basketvari bir şey olacaktı ama. Dur geldim. Top bende. Top bende. Zeynep attım sana. Mükemmel. 6-0. Şimdi geldik arkadaşlar 4. aşamaya. Brawl Hockey oynayacağız. Haritamız bu şekilde. Bence Jessie karakterini seçtim. Maçlara geçelim. Şimdi geldik. Karşıda kimler var? Oo, bu ne? Bir dakika. Attım abi. Aa, top. Ben attım. Hadi bizim oğlan. Helal lan sana. Bu top abi süzülerek gidiyor bu arada. Tamam. Tamam tamam tamam. Öldük öleceğiz. Öldük öleceğiz. Kestim. Bizim Taret orada vahşice saldırıyor abi birilerine. Abi topu attım ama ileriye doğru. Tamam, bizim oğlan kesiyor. Bizim oğlan kesiyor ama biz ne yapıyoruz? Tamam tamam, öldürdüm ama ben de öldüm. Hadi lan, çok güzelsin lan sen. Kaçta bitiyor abi bu? Hadi ben seni cam basıyorum. Buna bir tane vurdum. Bizim oğlan attı. Bizim oğlan atar. Bizim oğlan. Bizim oğlan. At bana. Allah. Abi son sayı benden. Mis gibi ikisini de kestim. Geldik son maça. Tamam bak, güzel hasarlar verdim. Güzel hasarlar verdim. Tamam bak, ona da vurdum. Gider ayak. Tabii bir yere gitmedik ama.
Şöyle ikisine de. Tamam, bir daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Daha ben ne yapayım ya? Daha ne yapayım? Sen atarsın. Tamam, çok güzel. Ulti attık mı? Ulti atmışız. Ulti attık yanlışlıkla. Tamam. Yol üstünde bir tane daha vurursam ona. Çok tatlı olacak. Ultimiz var. Hiper şarjımız var. Çok güzel tutabiliriz. Helal lan sana. Helal lan çocuk. Tamam. Attım sana doğru.
Oh, no, you didn't.
Tamam bak. Kurtardım. Ölmekten kurtardım bizi. Şuna bir tane vurdum. Hiper şarj ulti. Tareti hızlandırdım. Güzel. Oğlum nasıl biz gol yedik? Ben orada adamla mücadele ediyorum. Bizim Krik delisi.
Oh, no, you didn't.
Helal lan. Helal lan Kyril. Arkadaşlar an itibariyle mücadeleyi bitirdik. Ve spreyimizi kazandık. Buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.